Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş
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 Hoş bulduk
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 bulduk.
aslanım.
aslanım.
Nasılsınız, iyi miyiz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
Ay seni Merve biraz süzülmüş gördüm.
Şey, ben acıktım da.
Acıktın mı?
Evet, çünkü kapıdan içeri girerken hadi acıktım içeri girelim dedim.
Öyle mi? O kadar mı acıktın?
Evet. Sabah falan kahvaltı yapmadım.
Ha, bir ekmek peynir falan ister misin?
Akşam da çok az yedim falan.
Arkadaşın getirsin, çok için
Bak, çikolata bir şey
Getirebilirim.
kıyıldıysa.
falan varsa olabilir yani. Hemen atayım ağzımın dilimin altına falan <laughs> koyabilirim.
O derece anladım.
Evet.
Tamam, belki ikramları vardır.
İstersen getirebilirim. Evet, ikramlarımız var. Çok güzel çeşitlerimiz var ama onları beklerim dersen şu an bir şey getirmeyeyim.
Aa.
Ama bekleyemem, hemen yemek istiyorum dersen yine ikramlık olarak bir şeyler.
Neyse hadi bekleyeyim de şimdi ikramlıklara yer kalsın.
E, hadi bakalım. Dur azıcık bir sohbet edelim. Çok şıksınız.
Teşekkür
Teşekkürler
Teşekkür
ederiz aslanım.
aslanım, siz de öylesiniz.
ederiz. Siz de öyle.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şu nedir üzerindeki, çok değişik bir şey. Bir kalkabilir misin?
Aslanım tabii. Bu Afrika temalı.
Evet, nedir bu böyle?
Benim kendi tasarımım.
Evet.
Okul zamanında yapmıştım.
Bir dön. Ha, okul zamanı yaptın.
Öyle. Evet, defileye de, defileye de çıktı.
Dönelim.
Çuval kumaştan yapılıyor.
Evet.
Üzerine renkli baskı deseni yaptım. Onun üzerine de tahta boncuklarla işleyip kenarlarına da bu şekilde püsküller tek tek kendim sökerek böyle püsküller oluşturdum aslanım.
Çok güzel.
Bir defilede de sergilendi.
Vay, harika.
Evet.
Vallahi ne güzel ya. Hem dikerim hem giyerim. Oh.
Gerçekten bayıldım. Ee, çok sevdiğim tonlar var. Ayrıca parça da çok e, çok güzel. Yani hatta şöyle, ben onu mesela kendim dikmiş olsam, benim evimde olsa, hediye edilmiş olsa duvarıma bile asarım.
Değişik değil mi? O derece.
O derece.
O derece beğendi bak arkadaşın.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben bunu bir defilede bir de kınamda, bu da üçüncü giyişim.
Ay çok güzel.
Özel olarak saklıyorum. Özel günlerde giymeyi tercih ediyorum.
Çok güzel hayatım.
Çok güzel, evet.
İyi günlerde giy.
Teşekkür ederim aslanım.
Sizler de çok şıksınız.
Teşekkür ederiz
Sağ olun aslanım,
Diyetisyenimiz öyle,
Teşekkür ederiz.
Aslı Hanım.
sizin güzel benim.
sen öyle. Maşallah.
Sizler de çok şıksınız.
Aslı Hanım, ben şık değil miyim? Diyetisyenimiz öyle, sen öyle. Hadi ben burada <laughs> sütten herhalde muhtemelen ben sütten neyse.
Aa. Merve süzülmüşsün ya.
Merve.
Ben önce böyle gözlerin hafif böyle, vallahi bak yorgun gözüküyorsun.
Yok yani bilmiyorum, ben şık değil miyim?
Sen hep şıksın.
Alındım şu an gerçekten.
Bak krem rengi bluzun altında siyah dar paça pantolonların, stilettolarınla ve tabii ki Trabzon'unla muhteşem görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Merveciğim lütfen.
Şimdi tatmin oldum, sağ olun.
Oldun mu? Ay yerim seni, tamam.